Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun'da altı tane eşyamı craftlayacağım. Peki soracaksınız altı tane eşya nereden geldi diye. İ butonuna tıklayarak sandık açılımı videoma tıklayabilirsiniz. Oradan hepsini kastım. Ve altı tane eşya, aslında beş tane eşya verdi. Şu profesyonel mob'u da ben kendim kastım. Ee, dediğim gibi bunların altısını da açacağım ve hepsini deneyeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben bir Bow of Spirit'i craftlıyorum. Ee, bu arada görevler de oluyor yavaştan. Craft'ı geçip yine bunu yapacağım. Neden bunu yapıyorum mesela şu anda? Neden daha erken yapmadım diye soracaksınız. Çünkü e, altmış beş seviye olmayı bekliyordum. altmış beş seviye olduğumda direkt bastım zaten. Şimdi beş tane var. Şu beş tanenin şu beş tane ticket'ı da alalım. Sonra yine craft'a geçelim ve bunu craftlayalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar altı tane şeyimi de maxladım. Zaten burada bir tek heavy max değil ama ben bir saniye buradan bir şeyi kullanabilir miyim? Pardon, şuraya geçip heh, şunu kullanmak istiyorum. Evet, böyle oldu. Hepsi Mythical şey hariç, Rocket Jumper hariç. Hepsi Mythical ama ondan önce şu gemleri bir alalım. on yedi, on, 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 on. Bayağı bir fazla da gemimiz oldu zaten, fazlaydım. O zaman arkadaşlar ben bir team fight geçeyim. Ondan sonra ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, ilk kez kullanacağım bu arada. Nasıl kullanılacağını falan yani hiç bilmiyorum nasıl kullanılır falan. İki killimiz oldu bile. Bu ama güzelmiş ya. Gayet güzel. Ee, şuna geçelim. Bu nasıl? Oha. Ben bunu Tommy Gun gibi bir şey sanıyordum. Değilmiş. Güzel güzel. Bu da güzel. Bundan sonra galiba e, aralarındaki en iyisi Profesyonel Bow. Ona da bakacağım. Bu arada çok güzel ya. Harbi diyorum. Hepsi çok güzel. Buna da bir el daha geçelim. Bir saniye şunu bir şey yapabilir miyim?
Kusura bakmayın, iyi oynayamayabilirim. Çünkü dediğim gibi ilk kez oynuyorum. Double kill. Oha. Ne yaptım ben orada? Evet. <laughs> Bayağı iyiymiş bu arada. Çok beğendim. Ee, evet yine şununla ben bir şunu öldüreyim. Bu arada adam direkt öldü. Yani hiç göremedim. Bow'umuzu kullanalım. Devam edelim. Ee, şunu hiç yanmadık. Bu nasıl bir şey? Adama kaç atıyor ki? İki atıyor galiba kafadan. Tam emin değilim. Fakat çok vurdu bu kesin. Şu, şu pickaxe mesela çok iyi. Yani ben inanılmaz fazla beğendim. Çünkü dediğim gibi üstten, pardon alttan diken geliyor. Şöyle yapalım. Birinci mi olacağız acaba? Büyük ihtimalle birinci olacağız. Ama kazanmamız lazım. Kazanmazsak bize herhangi bir artısı olmaz. Şunu bir öldürelim. Adam burada. İşte bunun gibi yerlerde bunu kullanacağız. Aynen. Mesela adam geldi. Pat. Pat. <laughs> Oğlum inanılmaz güzel. <laughs> Sinirim bozuldu. Çok iyi ya. Gel abi. Ölme. Hadi. Hadi be. Kaybettik. Kaç puanla kazandık? E, kaç puanla birinci oldum ki ben? <laughs> yirmi iki kill almışım. Abi çok iyi. Bütün hepsini çok beğendim. Bir de ben buradan e, şöyle profesyonel baba alayım. Ben profesyonel baba büyük ihtimalle kullanacağım. Çünkü bayağı güzel gibi gözüküyorlardı. İkinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an profesyonel bow kullanıyorum. Şimdi gel bakalım aslan üstteymiş. Üsttekine vuramadık. Ne oluyor? Neden olmadı? Galiba şunu şöyle maxlamamız lazım. Öyle atmamız lazım. Aynen.
Bunun gibi yerlerde pat. Şöyle. Duvarın içinden geçtiği için bayağı iyi. Evet, devam edelim. Büyük ihtimalle şuradan adam gelecek, aynen. Kafadan tek atıyor galiba profesyonel bu. Tam emin değilim. Fakat beğendim ya. Eğer eğimin varsa iyi. Evet. Seni havada vurmam yok mu? Vuramadım. Bakalım nerede diğer adamlar atladı. Bir saniye. Heh, tamamdır. Gayet güzel. Aynen kafadan tek atıyor ya. Pateti de galiba çok az canı bırakıyor. Tam emin değilim. Ama totemi çok beğendim. Totemi gerçekten çok beğendim. Duvarın içinden geçiyordu galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Bakalım. Aynen duvarın içinden geçiyor. Bakalım başka. Şimdi sen gel bakalım öl. Çok güzel ya. Harbi diyorum var ya, inanılmaz güzel. Ben özellikle şeyi beğendim. Şu pickaxe'i ve totemi. Ama hiç şeyde oynayamadık ya. Hiç bunu oynayamadık. bir, iki, üç. üç. Body'siz üç vuruyor. Pardon. Headshotsız. bir, iki, üç. üç, üç de iyi. Yani kötü değil. Evet, şu an birinci oldum. Galiba sonradan gelip birinci olmuştum. on dört kill'le bin puan kastık. bin puana yakın. Bir tane daha maç atalım. Bu maçtan sonra da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bundan sonraki video dediğim gibi pike, e, sandık açılımı olacak. Takipte kalın.
Şimdi rakipler neden bu kadar kötü yani? Öncekinde bu kadar kötü değildi. Yani normalde daha iyi rakipler gelir fakat galiba videonun şansına kötü rakipler geliyor. Ha, adam adam arkamda. Şimdi gel kardeşim. Ya da şuradan aynen bak buradan gelecekmiş. üç, iki, bir. Bak, totem. Bunun gibi yerlerde totem. <laughs> Adam göremedi beni. Gel buraya aslan, öl bakalım. Hmm, şöyle bir de ben güzel bir heave almak istiyorum aslında. Onun, e, onun içinde bir Proto Freezer bekliyorum. Ama gerçekten toteme şeyi çok beğendim. Totemi çok büyük ihtimalle değiştirmem. Çünkü çok güzel. Baksana. <laughs> Adamı görmüyorum. Evet, bow'da e, eğiminizin iyi olması lazım. Eğiminiz kötüyse zaten kötü oynarsınız. Ve şunu şöyle yapmamız lazım. Ve evet, insanların içinden geçmediği için birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Ee, devam bakalım. Totem. Gel bakalım. Totem. Şöyle. Şunun arkasına geçelim. Evet kardeşim, gel bakalım. Bu arada bu, bu pistolü beğendim yani. üç vuruyor sadece adamları. Fazla bahsetmemiş olabilirim fakat beğendim. Ha, bunun gibi yerlerde pickaxe tabii ki de. Gel bakalım aslan. Gel bakalım aslan, nereye kaçıyorsun?
Ana neden ölmüyor ki? Neyse. Ama tabii genele bakarsak hepsini beğendim. Birazcık profesyonel bow'un kullanılışı bayağı bir zor. Onun harici hepsini dediğim gibi beğendim. Şöyle yapalım. Şuraya doğru bir totem atalım. Totem buradan geçiyor mu acaba? Evet, hoş geldin kardeş. Kullanış olarak diğerin kullanışı daha kolay şeye göre. Okey, kazandık. Yukarıdan da görevler açılıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte altı tane eşyamı craft ettim. beş tanesi Mythical, bir tanesi Legendary. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.